Herkese merhaba. Şu anda önümde görmüş olduğunuz gibi iki tane mouse modeli var. Razer Viper V üç Pro modelini bugün inceleyeceğiz ama elimde aynı zamanda Viper V iki Pro modeli de yer alıyor. Uzun süredir hatta V iki Pro'yu kullanıyordum. O yüzden kıyaslama anlamında e, bu videoda bayağı bir detay göreceksiniz. Şimdi gelin bu mouse'un özelliklerine ama her şeyden önemlisi kullanım detaylarına birlikte bakalım. Benim sistemim beyaz olduğu için test ettiğim modelde beyaz versiyonu oldu. Beyaz model dışında tabii ki siyah versiyonuna da yer verilmiş. Dilerseniz o modeli de tercih edebilirsiniz. Fare sade beyaz bir kaplama ile gelirken Razer'ın genelde tercih ettiği gösterişli detaylardan birazcık uzak durulmuş. Tekerlek kısmı zıt renk yani siyah ile farklılaştırılmış ve fareye güzel bir görünüm kazandırılmış. Şimdi tasarım tarafına baktığımızda V üç Pro'da birazcık daha sadeleştiğini ve daha minimalist bir tasarıma geçildiğini görüyoruz. V iki Pro'ya baktığımızda daha böyle oyuncu mouse'u gibi hissettirirken bu da oyuncu mouse'u olmasına rağmen daha böyle net ve düz çizgiler kullanılmış. Açıkçası sadelik seven birisi olarak ben bunun hatlarını daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki onun dışında tasarımları oldukça benziyor ama teknik tarafta tabii ki önemli gelişmeler var. Boyutlarına baktığımızda yüz yirmi yedi milimetre uzunluğunda, altmış dört milimetre genişliğinde ve kırk milimetre yüksekliğinde olduğunu görüyoruz. Bu ölçüler farenin hem avuç içi tutmasını kolaylaştırıyor hem de pençe stili tutma için uygun olmasını sağlıyor. Benim gibi uzun parmaklara sahipseniz alışması birazcık sürüyor ama alıştıktan sonra gerçekten de çok rahat ediyorsunuz. elli dört gram ağırlığıyla Viper V üç Pro pazarın en hafif farelerinden biri olmuş. Önceki modele kıyasladığımızda beş gram daha hafif olduğunu görüyoruz. Fare üzerinde herhangi bir R G B aydınlatma bulunmuyor. Kablosuz olduğu için pil performansı ön planda tutulmuş. Viper V üç Pro'nun üst kaplamasında kullanılan dokulu malzeme ellerinizin kaymasını engellemiş ve daha rahat bir kavrama sağlıyor. Tabi beyaz versiyon olduğu için uzun kullanımda ne kadar kir tutacak bekleyip göreceğiz. Şu an için beklediğimden çok daha iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Kutudan çıkan yedek bantlar farenin yanlarına ve tuşlarına yapıştırılarak alternatif bir kavrama sağlanabiliyor. Viper V üç Pro tamamen rekabetçi oyunlar için optimize edilmiş bir fare. Razer'ın geniş optik anahtarlarına sahip olan sağ ve sol tuşlar son derece hassas ve tatmin edici bir tıklama hissi sunuyor. Bu anahtarların tepkime süresi gerçekten de son derece hızlı. Viper V üç Pro otuz beş bin D P I'ye kadar hassasiyet sunan Gen iki Focus Pro optik sensör ile donatılmış. Bu serinin bir önceki modeli olan Viper V iki Pro'da D P I oranı otuz bindeydi. Yani beş bin D P I'lik bir artış yapılmış. Bu sensör çok farklı yüzeylerde bile tutarlı bir takip performansı sağlıyor. Ayrıca fare altında yer alan teflon ayakları yüzeyle temas eden alanı arttırarak hareketleri daha akıcı yapıyor. Özellikle hızlı kaydırma hareketleri ve hassas kullanımda ön plana çıktığını söylemek mümkün. D P I ayar tuşu farenin alt kısmına yerleştirilmiş. Bu tuşa basılı tuttuğunuzda fareyi kapatıp açabiliyorsunuz.
Viper V üç Pro Hyperpolling teknolojisi sayesinde dört bin hertz gibi çok yüksek yoklama oranlarına ulaşabiliyor. Bu da fare hareketlerinin çok daha hassas bir şekilde algılanmasını sağlıyor. Ancak bu farkı hissedebilmek için yüksek yenileme hızına sahip bir monitör ve yeterince güçlü bir bilgisayar kullanmanız gerektiğini de hatırlatalım. Bu modelde Bluetooth desteği maalesef yok. Sadece kablolu ve kablosuz olarak kullanılabiliyor. Yenilenen modelle ilgili dongle kısmından bahsettik. Hyperpolling özelliğine sahip olan bir dongle bu. En çok sevmediğim noktaya geldik. Belki de mouse'un çok hani kullanmaktan keyif aldığım bu mouse'un en çok eleştireceğim noktalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sadece böyle bir dongle'la geliyor. Viper V iki Pro ise böyle bir dongle'ın yanı sıra alıcısı ayrı bir şekilde geliyordu. Şimdi bu neden önemli? Çünkü diyelim ki bugün geldim, işte ofisteyim çekimler için. Bu mouse'u yanıma aldığımda böyle bir dongle olmadığı için direkt olarak bilgisayara takıp kullanamıyorum. Bu da nasıl bir handikap yaratıyor? Ben bunu işte laptopa takıp kullanmak için aynı zamanda tip C kablosunu da yanıma almam lazım. İşte masada daha kalabalık olması lazım. Normalde masa, masaüstü bilgisayar kullandığınızda bunu tabii ki kasanın arkasından kablosunu çekip çok güzel bir şekilde masanıza e, konumlandırıp kullanabiliyorsunuz. Ama böyle acil durumlarda işte dışarı çıkacaksınız, aynı zamanda bir laptopunuz var. Böyle bir alıcıyla gelmediği için, alıcı direkt bu dongle içerisine gömülü olduğu için bu mouse'u kullanırken aynı zamanda bilgisayarınıza bir tip C kablo, hani kendi kablosu olabilir veya farklı bir kablo olabilir. Tabii ki girişinin e, buraya buna uygun olması lazım. E, bir tip C kabloyla dolaşmanız ve masanızda o kalabalığı çekmek zorundasınız. Bence mouse'un en büyük handikaplarından bir tanesinin bu olduğunu söyleyebilirim. Diğer tüm Razer cihazları gibi Viper V üç Pro da Razer Synapse yazılımı desteğine sahip. Kısa bir süre önce yenilenen Synapse uygulaması sayesinde D P I profilleri oluşturabiliyor, yoklama oranlarını ayarlayabiliyor ve sensör kalibrasyonunu yapabiliyorsunuz. Yazılım masaüstü kullanımında bin hertz'de kalıp oyun sırasında otomatik olarak dört bin hertz'e çıkacak şekilde ayarlanabiliyor ki bu da performansa önemli bir katkı sağlamış. Gelelim batarya tarafına. Kablosuz bir mouse'da tabii ki batarya oldukça önemli. Viper V üç Pro'nun batarya performansı da beni bu konuda birazcık şaşırttı. Dediğim gibi bir R G B ışıklandırmaya yer verilmemesi performans tarafında iyi bir etki sağlamış. Razer farenin bin hertz'de doksan beş saate kadar, dört bin hertz'de ise kırk saate kadar dayanabileceğini belirtiyor. Kullanmaya başladığınızda bu oranları yakaladığını gerçekten anlıyorsunuz. Günde yaklaşık yedi sekiz saat kullandım ve iki haftalık test sürecinin ardından ancak şarj etmem gerekti. Zaten kablolu da kullanabildiğiniz için şarj olurken de gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Evet, toparlamak gerekirse Viper serisi benim zaten çok sevdiğim ve ilk serisinden itibaren kullanmaya devam ettiğim ve ana seri olarak, hani ana mouse'um olarak kullandığım bir seri. Gerçekten de ilk başta böyle tasarım olarak özellikle DeathAdder gibi bir seriden geçiyorsanız çok ufak geliyor ama alıştıktan sonra diğer mouse modellerine geçmek gerçekten de çok zor oluyor. Ben benim için vazgeçilmez modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki dongle içerisinde alıcı olmaması farklı kullanım senaryolarında birazcık sizi zorlayabilir. Ama eğer masaüstü bilgisayarınızda özellikle rekabetçi oyunlarda Üst seviye bir mouse modeli arıyorsanız kesinlikle göz atmanız gereken modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle rekabetçi oyunlarda, işte Valorant gibi veya League of Legends, Counter-Strike gibi oyunlarda kesinlikle geliştirilen Viper V iki Pro'ya göre geliştirilen bu özellikleri fark yaratmaya da başlıyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bu ürünle ilgili tabii ki sorularınızı aşağıda yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.